Evet, burada bakın genel hareket denklemi diyor. Yine aynı işlemler. Bakın F X eşit M A X, F Y eşit M A Y, M G'yi I G alfa yazıyoruz. Bir başka bir noktaya göre alıyorsak herhangi bir noktaya göre alabiliriz şu anda burada. İstediğimiz içinde de olabilir. M P noktası dediği o. Ve bunu ben hani kendim size tavsiyem şöyle yazın demiştim hatırlıyorsanız. Her zaman toplam M A D artı I G alfa. M A D dediğimiz işte şuradaki hangi ivme bileşenleri varsa ağırlık merkezi için sadece, yalnız o önemli. Ağırlık merkezinin ivme bileşenlerinin noktaya olan uzaklıkları, dik uzaklıkları şöyle ve şöyle burada ve I çarpı alfa, bunu yapacağız. Şimdi burada ek olarak şunu göstermemiz gerekiyor. Bizim elimizde tekerli problemler varsa orada ekstra bazı varsayımlar yapmamız lazım. Çünkü sürtünmeden dolayı bu işlemlerde bazı ek şeyler gerekebiliyor. Bakın burada gördüğünüz bir sürtünmeli dönme problemi var. Burada diyor ki işte bir tane teker var. P kuvveti çekiliyor mesela ve bunun işte ivmesini bulacağız. Bulmak istediğimizde bunu serbest cisim diyagramını yazabiliyoruz. Bakın burada gördüğünüz gibi. Şu serbest cisim diyagramı. Ağırlığı var aşağıya doğru. Sağa doğru kütlesi var. Aşağıdan bir tepki var. Bir de bu F S sürtünme kuvveti var gördüğünüz gibi. Ve ne diyoruz bunu? Kinetik diyagrama eşit. Kinetik diyagramda da şu P olmayacak, onu yanlış yazmışım. M A olacak aslında. P değil de M A. Sağa doğru bir merkezinin ivmesi olacak. Şunlar da G merkezi. G merkez, G merkez. Ve etrafında bunun bir de dönüyor bu. Teker döndüğünü düşündüğümüzde dönüyor. I G alfası var. Şimdi bu tür sorularda iki seçenek mevcut. Bu P kuvvetinden dolayı bu teker dönerken kayabilir. Yani patinaj çekiyor gibi olabilir burada. Hem dönüyor hem burada kayıyor olabilir. İkinci durumsa sadece dönüyor olabilir kaymadan. Hani normal bir otomobil giderken mesela şöyle düşünün. Normal gidiyorsa otomobil kaymadan dönüyordur tekerleri. Herhangi bir kayma olmadan dönüyor. Ama otomobilin önünden bir kuvvetle daha hızlı çekersek onu ya da şey diyelim gaza çok hızlı bastığınızda kırmızı ışıkta duruyorsunuz. Tekerler patinaj çekmeye başlıyor. Yani aslında motor arabayı olması gerekenden daha fazla bir kuvvetle çekiyor. O zaman ne yapıyor? Bir patinaj çekiyor tekerler. Yani bir kayma oluyor. O durumda kayma durumu. İki türlü durum var ve soru en başta bunu size vermeyebilir. Teker kayıyor mu, kaymıyor mu onu bilmeyebilirsiniz. Bu durumda yapmanız gereken bir süreç var. Onu anlatacağım şimdi burada. Öncelikle şu sistem için bir hareket denklemlerini yazalım. Şu yukarıdaki formüllerle. Şu aşağıya yazarsak işte toplam fx yazacağız öncelikle. Toplam fx eşit max dersek sağa doğru pozitif olsun. Buradan bunu yazdığımda bakarsak bir P kuvveti var. Artı F sürtünme var. Sağa bakarsak da M, hatta şunu A G diyelim. M A G. M A G var X yönünde. Bir de F Y yazalım. Ha, bu arada şeyi söylemem lazım. Bakın bu tür sorular görürseniz Her zaman şu F S'i, F S'in yönü sola doğru çizmeyi de düşünebilirsiniz burada. F S'in yönünü size tavsiyem her zaman şuradaki ivme ile aynı yönde çizin. Hatta onu yazalım buraya. Çünkü önemli oluyor sorularda çözerken. Şöyle star koyalım. F S yönü, sürtünme kuvvetinin yönü yani. Kinetik diyagramdaki doğrusal ivme ile, yani A G ivmesi ile doğrusal ivme aynı yönde çizilmeli diyelim. Bu aklınızda bulunsun. Teker soruları için geçerli bu şekilde. Kayma olsun olmasın bu yönde çizip soruları çözerseniz daha sonra eksi çıksa bile sola doğru diye diyebilirsiniz. Bu işleminizi çok kolaylaştıracaktır. Ne dedik burada kısacası? F S her zaman şu M A G ile aynı yönde olacak. Bakın M A G'yi sağa çektik. O yüzden F S de sağa doğru olsun dedik. Böyle gösterip çözümü yaparsak bir pürüz yaşamadan çözüm çıkıyor, sonuç çıkıyor. Tamam, şimdi F A Y'yi yazalım bir de. Toplam F Y eşittir M A Y. F A Y yukarı doğru diyelim şöyle. Bakarsak soldan aslında sadece bir N kuvveti var. Pozitifte eksi W kütle var. Aşağıya doğru sağ taraftan da bir ivme yok. Sıfır olacak. Bir de toplam M G. Merkezden moment alabilirsiniz burada. Merkez etrafında. Şöyle pozitif olsun. Ya da yere göre de moment alabilirsiniz. Yani şu noktaya göre de alabilirsiniz. Size bağlı. Ben genelde merkeze göre alıyorum. Toplam M A D artı I G alfa değil mi? Genel formülümüz bu. Bunu yazarsak G'ye göre moment aldığımda F S çarpı şuraya R diyelim. Bir de başka bir şey yok aslında. G'ye göre alınca hepsi sıfırlandı momentleri. Karşı tarafta da eşittir. Yine G'ye göre aldım. M A G'nin bir bileşeni yok. G'den geçiyor ama I alfa var sadece. Şurada sadece I alfa kalıyor dolayısıyla. O da ters yöneymiş bakın. Bu I alfayı her zaman dönüş yönüne çekiyoruz. Bunun teker bu tarafa dönüyor bu soruda. Ve I alfayı da o yönde yazdık. O yönse bizim şurada aldığımız yön tersi bakın. O yüzden eksi I alfa yazacağım. Soru genelde bize şu P'yi verir ve M'yi verir. Ve bizden aslında F S ve A G'yi sorar bize. Burada işte W biliriz. W'dan aslında N'yi buluruz. N şu anda bilinmeyendir. Ama W'dan buluruz onu. Bir de üçüncü denkleme bakarsak da işte F S'i yine bilmiyor kabul ettik. R'yi biliyoruz ve I G'yi biliyoruz. Alfayı da bilmiyoruz. Dolayısıyla bu toplamda bu problemin denklemleri bize bir, iki, üç, dört tane bakın. F S, M A G, N, yine F S. F S zaten burada da vardı. Yani M A G, F S, N bir de alfa. dört tane bilinmeyen var. dört bilinmeyen. Hatta yazabiliriz onları. Neydi? F S, A G, N, alfa.
Ama üç denklem var. Dolayısıyla biz bu soruyu bu şekilde çözemeyiz. Ekstra bir yani denklem bulmamız lazım. Yani dördüncü denklem gerekiyor. Buraya not olarak bakın yazılmış. Bilinmeyenler şu dördü. Fakat üç denklemimiz var. Dördüncü denklemi nasıl yapacağız? Dördüncü denklem için arkadaşlar her zaman hani dedik ya başta kayma var mı yok mu bilmiyoruz. Öyle varsayıyoruz burada. Onu vermediğinde. Aslında onu da yazalım şuraya. Kayma olup olmadığı bilinmediğinde diyelim. Soru.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
E, Burada aslında neyi bilmiyor muyuz?
Neyi W'dan dolayı biliyoruz dediğin doğru. Denklemi çözersem neyi biliyorum.
Tamam, aynen, tamam.
Ama o zaman bu denklem gitmiş oluyor. O zaman da üç bilinmeyen iki denklem kalıyor.
Doğru doğru.
Ama denklemi daha çözmedim ya. Denklem burada duruyor. O yüzden şu anda dört bilinmeyen üç denklem var. Ve dedik ki dördüncü denklem lazım bize. Onu her zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz. En başta bir varsayım yapıyoruz. Diyoruz ki bu teker kaymadan gidiyor. Yani kaymasız dönme varsayımı yapıyoruz başta. Onu tekrar yazayım şuraya isterseniz. Dördüncü denklem için kaymadan dönme varsayımı ile başla diyelim. Şöyle bir de ünlem koyayım. Kaymadan dönme var dersek biz işte burada otomatikman şu oluyor bakın. Teker kaymadan dönüyorsa bunu daha önceki şeylerimizde galiba bir önceki ünitede göstermiştik. Bir teker vardı hareket ediyordu. A G eşittir. Yani G noktasının doğrusal ivmesi bizim alfamız, açısal ivmemiz çarpı R oluyordu. Şu A G eşit alfa R. Yani buradan dördüncü bir denklem geliyor. A G eşittir alfa çarpı R. İşte bu dördüncü denklemle, bu da dördüncü denklem bizim. Hatta şunları bir, iki, üç diyebiliriz yani denklem olarak. Şu birinci denklemimiz, şu ikinci denklemimiz, şu da üçüncü denklemimiz. Dördüncü denklemde bakın sağdan geldi. Şununla aynı şeyi söylüyor yani. Buradan tüm sonuçları bulabiliriz. Bulduktan sonra şunu yapacağız. F S'i bilmiyorduk ya, F S bulduk bir tane. Şimdi bulduğumuz F S mu S çarpı N'den küçük mü büyük mü? Biliyorsunuz mu S çarpı N bizim statik sürtünme olarak maksimum alabileceği sürtünmeydi. Ve ondan küçük herhangi bir sürtünme katsayısında bu kaymadan döner. Teker kaymadan dönüyorsa statik sürtünme ile aslında bir sürtünme kuvveti oluşuyordur. Dolayısıyla F S mu S N'den büyük mü küçük mü ona bakacağız. Eğer küçükse kaymadan dönüyordur. Yani varsayımımız doğru bakın. Burada söylüyor zaten. Ama büyük çıkarsa bizim bulduğumuz F S mu S çarpı N'den o zaman teker kayarak dönüyordur. Kayarak dönüyorsa varsayım hatalı diyoruz. Dördüncü denklemi yeniliyoruz. Ne yapacağız? Dördüncü denklemi mu S çarpı N'den büyükse F S burada kayarak dönüyor dedik. Kayarak dönüyorsa teker, sürtünme kuvveti her zaman kayarak dönen sistemlerde mu K çarpı N'dir. Dördüncü denklemi iptal ediyoruz. Kayarak dönüyorsa, yani varsayım hatalıysa yeni bir dördüncü denklem koyuyoruz. O da F S mu K çarpı N. Yeni dördüncü denklemimiz bu oluyor. Ve bununla tüm dört denklemi tekrar çözüyoruz. Sonucu buluyoruz sonra. Şuradan. Yani şurayı özetlersek aşağıya, kaymadan dönme varsa Dördüncü denklem A G eşit alfa çarpı R. Kayarak dönme varsa dördüncü denklem bu sefer de F S eşit mu K çarpı N. Bu ikisi önemli burada. Ee, şimdi soru dolayısıyla şu hale geldi bakın. En başta kayma olup olmadığını söylemeyebilir. Söylemediğinde kayma yokmuş gibi düşünüp bu denklemle başlıyoruz. Sonra kontrol yapıyoruz. Kayma varsa buna geçiyoruz. Yoksa zaten bu doğru, bitti orada. Soru bize en başta kayma var diyebilir. En başta kayma var derse direkt bunu kullanacağız. Soru bize en başta kayma yok diyebilir. O zaman direkt bunu kullanacağız. Yani üç farklı soru çeşidi olacak. Kaymanın olup olmadığını bilmeyeceğiz önce. Bu bir soru çeşidi. İkinci soru çeşidi kayma var diyecek. Üçüncü soru çeşidi kayma yok diyecek. Bu tür sorular şimdi çözeceğiz. Soru çözümüyle devam edelim.